Selam, umarım iyisindir. Bir web sitesi sahibiysen ve içeriklerini kısa sürede optimize etmek istiyorsan bu video senin için. Tamam, içeriklerimizi optimize edelim. Peki hangi içeriklerim arama motorunda daha fazla aranıyor, nereden bileceğim? İşte bu noktada bize Google'un ücretsiz aracı Google Search Console yardımcı olacak. Google Search Console nedir? Nasıl analiz yaparak içeriklerimizi optimize edebiliriz? Bu videoda sana göstereceğim. Video uzun olmasın diye Google Search Console'un bütün menülerini sana tek tek göstermeyeceğim. Sadece içeriğini optimize etmen için yeterli kısmı göstereceğim. İnceleme için hemen bilgisayarın başına geçelim ve işlemlere başlayalım. Google Search Console, Google tarafından sunulan bir S E O aracıdır arkadaşlar. Bu S E O aracı ile sitemizin en iyi verimi vermesi için düzenlemeler yapabiliyoruz. Yani sitemizin açıklarını daha iyi nerelerden ziyaretçi çekebilir ve rakiplerimizden nasıl üst seviyeye çıkabiliriz, bunları görebiliyoruz. Bir nevi raporlama aracı da diyebiliriz. Yani ana sayfasında da belirtildiği gibi arama analizleri, işte hangi kelimeler üzerinden web sitemize ziyaretçi geliyor, içerikleri Google'a eklenmesi, bazı içeriklerimiz Google'a eklenmiyorsa neden eklenmiyor, bunların detaylı raporunu burada görebiliyoruz. Ve istersek de manuel şekilde kendimiz içeriklerimizi Google'a bu araç sayesinde bildirebiliyoruz. Arama sayfalarında sitemizin nasıl göründüğünü görebiliyoruz. Ve ayrıca ücretsiz bir şekilde Search Console eğitimleri de burada verilmektedir. Bu videomda sana Search Console'u kullanarak nasıl içeriklerini optimize edebileceğini göstereceğim. Oldukça basit bir şekilde anlatacağım. Öncelikle konsolumuza giriyoruz. Panelimize girdikten sonra sol kısımda kullanacağımız menüler mevcut. Sol kısımda performans sekmesi altında Google arama sonuçları ve Google haberleri siteniz kayıtlıysa bu şekilde menüleri göreceksiniz. Google arama sonuçlarına tıkladığımız zaman karşımıza bir analiz sayfası çıkıyor. Bu sayfada yirmi dört saatlik, yedi günlük, yirmi sekiz günlük, üç aylık olacak şekilde raporlama görebiliyoruz. İsterseniz diğer seçenekleriyle son on altı ay, son altı ay şeklinde de sonuçları görebiliyoruz. Burada ortalama olarak yirmi sekiz günü baz almak sitemizin içeriklerini düzenlemek için yeterli bir süredir. Bu içerik sonuçları son güncelleme iki buçuk saat diyor. Ortalama üç saatte bir güncellenmekte yani.
Aşağıya doğru indiğimizde sorgulama metinlerini görebiliyoruz. İşte bu site için semantik S E O nedir? WordPress yedek alma. Bunlar aramalarda ne kadar gösterilmiş, ne kadar tıklanmış, bunları analiz edebiliyoruz. Buradaki mantık, gösterim oranına tıklama neredeyse hiç olmamış. Daha doğrusu neredeyse değil, sıfır, hiç olmamış ve gösterim oranı oldukça düşük. Buradan çıkaracağım sonuç, bu içerik, yani bu içeriği işleyen içeriğim oldukça düşük kalitede. Bunları tek tek belirleyip hepsini elden geçirmem gerekiyor. Ayrıca burada sayfa sayılarını görebiliyoruz. Hangi ülkelerden giriş yapıldığını, gösterim yapıldığını ve tıklama sağlandığını görebiliyoruz. Mesela içeriğim Amerika'da görülmüş aramalarda, Brezilya'da görülmüş, Güney Kıbrıs'ta, yani hedefimiz olmayan birçok ülkede gözükmüş. Aynı şekilde cihazları da görebiliyoruz. Bu cihazların görülmesi bizim ne işimize yarayacak? Ben buradan anlamalıyım ki benim sitem daha çok masaüstü görüntülemesi alıyor. Yani önceliğim benim masaüstü P C'ler olmalı. Buna göre de sitenin genel düzenini, hatta mobil düzenini buradaki sonuçlara göre düzenlemeniz gerekmekte. Arama görünümünde şu an veri yok. Tarihlerde de hangi tarihte ne kadar gösterim almış, ne kadar tıklama almış, bunları tek tek inceleyebiliyoruz. Bizim amacımız dediğim gibi sorgulama sayfasına gelip buradan son yirmi sekiz günü de seçip isterseniz buradaki raporu dışa aktar sekmesinden dışarı aktarıp içeriklerinizi buradaki gördüğünüz sorgulamalara göre düzenleyip en iyi şekilde S E O uyumlu hale getirmektir. Bundan sonrasında da yapmanız gereken ortalama iki haftada bir bu sayfaya göre içeriklerinizi düzenlemeniz ve düzenli şekilde içerik girişi yapmanız, sitenize backlinklerin kaliteli yerlerden gelmesini sağlamanız, sitenize üst sıralarda gösterilmesi için en iyi izleyeceğiniz yol olacaktır.
Gördüğün gibi inceleme oldukça basit. Bu şekilde sen de raporlarını hazırlayıp güncellemelerini yapabilirsin. Bu güncellemeler sayesinde de ortalama iki üç hafta gibi bir sürede sonuçları almaya başlarsın. Benzer videoların devamını istiyorsan kanalıma abone olup videoları da paylaşmayı unutma. Ayrıca bildirimleri de açarsan haftalık yaptığım yayınlardan haberdar olabilirsin. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendine iyi bak.